Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlerle bugünkü paylaşmak istediğim tarifimin adı şalgamlı bulgur salatası. Görmüş olduğunuz gibi orta boy çelik tencerem var ve 4,5 su bardağı acısız şalgamım var. Şalgamımı tencereme ilave ediyorum. Ve şimdi şalgamımı ocağa pişirmeye alıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şalgamım kaynadı. İçerisine 2 su bardağı kalın bulgurumu ilave ediyorum. Ve şu şekilde güzelce bir karıştırdıktan sonra tenceremin kapağını kapatacağım ve iyice pişmeye bırakacağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bulgurlarım pişmişti şu şekilde ve onları soğuması için yarım saat kadar bir kenara almıştım. Ve şimdi içerisine geri kalan malzemelerimi ilave etmek istiyorum. Bir kase kadar mısırım var. Ve bir kase kornişon turşum var. Ve bir kase maydanozum var. Toplamda yarım demet maydanoz yapıyor. Onu da ilave ettim ve 3-4 dal taze soğanım var. Onu da ilave ediyorum. Ve içerisine son olarak bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağımı ilave ediyorum. Ve yarım çay bardağı da limon suyu ilave ediyorum. Tuz ilave etmiyorum çünkü şalgamımız tuzlu olduğu için tuza ihtiyaç hissetmiyorum. Ve salatamı iyice karıştırdıktan sonra salata tabağıma alacağım. Evet arkadaşlar, salatamı tamamladım. Görmüş olduğunuz gibi salata tabağıma da aldım. Sizlere şu şekilde yakından da göstermek istiyorum. Umarım sizler de bugünkü paylaşmış olduğum tarifimi de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.